Şamş-i Adad, Asur Kralı. Şamş-i Adad milattan önce bin sekiz yüz dokuzda Asur Krallığı'nda iktidarı ele geçirdi ve Suriye ile Anadolu'nun çoğunu ve üst Mezopotamya'nın tamamını kapsayan bir imparatorluk kurdu. Bu daha sonraki Asur İmparatorluklarının habercisiydi. Tarihçiler Şamşi Adad'ın Suriyeli Semitik Amorit halkının bir üyesi olduğuna inanır. Asur başkentini Antik Asur kentinden modern Suriye'nin kuzeyindeki Şubat Enlil'e taşıdı. Akatça'da Tanrı Enlil'in evi anlamına gelen Şubat Enlil'de bir saray, tapınak ve etrafı çevrili bir sur inşa etti. Güçlü bir askeri komutan olan Şamş-i Adad, Suriye'de önemli bir kervan yolu üzerindeki Mari tahtlarını ve Dicle'deki hala tanımlanamamış bir bölge olan Ekallatum'u işgal etti ve buralara oğullarını yerleştirdi. Kendisini Akatlı Sargon'un kullandığı ünvan olan herkesin kralı ilan etti. Yazıtlar Akdeniz kıyılarında siteller diktiğini iddia eder. Şamş-i Adad Ninova'da İştar Tapınağı'nı yeniden inşa etti. Aynı zamanda Asur'da büyük bir saray yaptırdı.